Hanımlar merhaba. Bugün size oval sepet nasıl yapılır tüm aşamalarıyla e, video çekip göstermeye çalışacağım. Küçük bir oval sepetle başlayalım. Şöyle tabanı bu şekilde. Tüm detaylarıyla baştan sona anlatmaya çalışacağım. Bunun için üç tane çubukla başlıyoruz. Üçlü. Şöyle üçlü başlıyoruz. Küçük bir sepet olacak bu. Şimdi ayarlıyoruz. Şöyle kenara çekelim. Ortalatalım. Eşit kenarları eşit olsun. Evet. Üsttekini öne getiriyoruz. Şöyle yakınlaştırıyorum. Üstteki önde, alttaki bir arkada. Başlıyoruz. Parmağımızla tutalım, kayma yapmasın. Alttakini yukarı kaldırıyoruz. Bir iki çubuk daha yerleştiriyoruz. Döndürüyoruz. Şu ara mesafesi bir buçuk santim ayarlayalım. Şöyle diğer çubuğu ekliyoruz. Alttakini yukarı kaldırıyoruz. Araya bir tane, iki tane direk ekliyoruz. Ve ilk sırayı tamamladık. Sıra ikinci sırada. İki çubuk alıyoruz. Öndeki üste geliyor. Alttaki arkada kalıyor. Bastıralım parmağımızla. Alttakini yukarı kaldırıyoruz. Üsttekini çubuğun altından geçiriyoruz. Alttakini yukarı kaldırıyoruz. Üsttekini çubuğun altından geçiriyoruz. İkinci sırayı da tamamladık. Bunlar ördükçe düzelecek.
İkinci sırayı da yaptık. Sıra üçüncü sırada. Üstteki ön tarafa geliyor. Alttaki arka, altta kalıyor. Arkada şöyle eşitliyoruz. Alttakini yukarı kaldırıyoruz. Üsttekini alttan geçiriyoruz. Alttaki yukarı. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Döndürme işlemine geldik. İki çubuğu birbirine ekleyelim. Evet, bu şekilde iki çubuğu birbirine ekledik. Şu öndeki çubuktan geçiriyoruz. Parmağımızla da bastırıyoruz. Şu ara mesafelerini eşit ölçüde ayarlayalım. Ve örmeye başlıyoruz. Alttakini yukarı kaldıralım. Alttakini yukarı kaldıralım. Ve kitleme işlemine başlayacağız. Şöyle sıkıştıralım. Sabit dursun. Evet. Şimdi kitleme işlemi. Bu üstteki, alttakini hepsinin üstünden geçiriyoruz. Şu çubuk üstten geleni hepsinin altından geçiriyoruz. Evet. Altta kalan üste geliyor.
Şu üstteki çubuk, şu yani, bunu bu iki çubuğun altından geçiriyoruz. Kitleme işlemini yaptık. Şimdi normal örgüye geçtik. Alttakini yukarı kaldırıyoruz. Üsttekini alttan geçiriyoruz. Parmağımızla da düzeltelim. Alttaki yukarı, aynı işlemi bu tarafta da yapıyoruz. Bu alttaki. Alttakini hepsinin üstünden geçirelim. Şu üstten gelen diğerlerinin altından geçiriyoruz. Evet, altta kalanı üste alıyoruz. Üstten gelen şu iki çubuğun altından geçirelim. Alttakini yukarı kaldırıyoruz. Örüyoruz. Alttakini yukarı kaldırıyoruz. Örüyoruz. Evet. Başlangıcı yaptık. Bu şekilde. Şimdi ayırma işlemine geçelim. Kanatabildiğimiz kadar kanatalım ve ortadan bir, iki, üç. Şimdi üstten gelen altta kalıyor. Alttaki çubuğu parmağımızla bastırıp döndürelim.
Ve üç, üçe ayırdık. Evet. Alttaki yukarı. Aynı, aynı işlemi diğer tarafta da yapacağız. Alttaki yukarı. Şimdi ayırma işlemine geldik. Şunları kenara çekelim. Kanatıyoruz. Ayırıyoruz. Üstteki altta kalıyor. Şöyle. Alttakini üste alıyoruz. Şimdi üç sıra örelim. Şöyle gösteriyorum. Oval sepet şekillenmeye, taban şekillenmeye başladı. Şunlar bir, iki, üç sıra olacak. üç sırada bir arttırma yapacağız. bir, iki, üç sıra ördük. Şimdi arttırma işlemi. Orta çubuk sabit kalıyor. Yanlardan, şu yanlardan arttırma yapıyoruz.
Açalım. Bir çubuğu ikiye katladık. Evet. Buraya da ekleyelim. Burası sabit. Sadece bu iki yandan ekleme yapıyoruz. Sıkıştıralım. Ayıralım. Örüyoruz. Alttaki yukarı, alttaki yukarı, alttaki yukarı, üstteki alta. Evet. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Parmağımızı da bastıralım. Artırma işlemini yaptık. Evet. Şunlar kenarda dursun. Ortadaki sabit, iki yan. Ortadan ikiye katlıyoruz.
Arttırma işlemi bu şekilde oluyor. üç sırada bir örüyorsunuz. Dördüncü sırada arttırmayı yapıyorsunuz. Evet. Arttırma işlemini yap-, yaptık ve oval şekillendi. Şimdi birinci sırayı ördük. Bir, e, üç sıra daha örüyoruz. Üçüncü sırada arttırma yapıyoruz. üç sıra ördüm. bir, iki, üç. Evet. Ovalimiz belli olmaya başladı. Taban oluştu. Arttırmalar bu çubuk, bu çubuk. Ortadaki çubuk sabit. İstediğiniz ölçüde yapabiliyorsunuz. Arttırmayı yapıyoruz. Yerleştirdik. Burası sabit. Burayı arttırıyoruz. Evet. Her zaman alttakini yukarı kaldırıp üsttekini alta geçiriyoruz.
Arttırmaya geldik. Buraya, buraya, ortadaki sabit. Ayıralım. Aynı işlemi buraya da yapıyoruz. Evet, arttırmaları yaptık. Parmağımızı da düzeltelim. Sıkış, sıkıştıralım. Sıkı olsun. İşlem bu. Arttırmadan sonra bir üç sıra daha ördüm. Tekrar arttırmaya geldik. Oval taban bu şekilde oluşuyor. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. üç sırada bir ördükten sonra şuradan ve orta çubuğu sabitliyorsunuz. Hemen iki yanından arttırma yapıyorsunuz. üç sıra örüyorsunuz. Tekrar arttırma yapıyorsunuz. İstediğiniz e, genişliğe gelene kadar bu işlemi tekrarlıyorsunuz. Oval sepet tabanı bu şekilde oluyor.
Aynı işlemi tekrar tekrar yapıyoruz. Ben istediğim ölçüye gelene kadar e, öreceğim. Ama teknik bu. Oval sepet tabanı bu şekilde. Sonra yukarı çıkmaları göstereceğim. Şimdilik bu kadar.